Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Jump Race oynuyoruz. Ulan video nasıl başlayacağımı unutmadım. Jump Race oynuyoruz bugün. Oynamacı çok belli. Böyle zıplıyorsunuz. Basılı tutuyor. Zıplama tuşuna. Ve böyle bölümleri geçmeye çalışıyorsunuz. Zafer oluyor şu bölümler. Şurada 55. Onlarla da petler alıyorsunuz. Petlerle daha fazla zıplama gücü kazanıyorsunuz. Oyun amacı böyle. Benim zıplama gücüm şu anda kaçmış? 80. Çünkü Sonya'dan giydim, oyuna başlamış. Şimdi birazdan yeni bir pet alacağım. Bu arada kanala abone olmayı, like atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Bu oyun şeyin çakması. Roblox Yace miydi? Yace Clicker Yace miydi? Onun çakması. Zıplama halini yapmışlar sadece, değil mi? Şimdi hemen yeni petimizi alalım. Al şuradan da tıklamaya basalım da. Mesela bu ne kadarmış? Tak dedim. Takıldı mı? Çıkar. Tak. Ne oldu lan? Hayır. Oha! 200 güç mü? Ben bununla uzaya kadar çıkayım arkadaşlar ya. Bu tavşan mı ya? Evet arkadaşlar. Halay horon tepiyorum. <laughs> Benim aslında zıplama şeyim böyle değildi ama nedense bu karakteri böyle yaptığımda böyle oldu. Müzik de saydı he. Do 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 di do di do di. Do di do di do di do di.
Neye kadar çıkayım sizce? Bayağı çıkayım yani. Bayağı çıkayım deyip de 11'e yeni gelen masum, masum köylü. Ben köylü değilim, ben köylü değilim. Allah. Tövbe, ne oluyor lan? Bu arada çok istediğim bir şey var. Şu camlar yamuk gösteriyor olmalı. Neyse. Tıkla tıkla tıkla. Daha hızlı. Anam anam. Hayır sakın. Oh. Şimdi müziğe gerek yok. Oyunun müziği zaten güzel. Telif yemesek bari. Telifli değil oğlum bu ya. Bu arada arkadaşlar, bu amacımız uzaya kadar çıkmak bu videoda. Ne oluyor lan? Lan! Zıplamaya basmamış. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Benim adım. Ben uzaylı Muhittin. Selamun aleyküm. Bu arada arkadaşlar, herkesin yorumuna kalp atacağım. Yorum yok ki. Artık izleyen yok. 36 abone değil zaten. Babamın, annemin, kuzenimin falan filan. Onlayın yani. 36 ediyor toplamda. Birkaç kişi de ayarlarından abone arkadaşlarım falan. Ayıp ya. İzlemiyorsunuz da bir şey de yapmıyorsunuz. Bakın kanalın ismini değiştirdim, logosunu değiştirdim. Kolay bulunsun diye. 1500 tane Hakkı Mert diye kanal var. Bu ne ya?
Hemet mi koysaydım acaba? En sevmediğim şey 2 saat elime. Neyse. Bakın arkadaşlar. Karakterimin baktığı yerde şurada 2 kat kazanç, 2 kat güç. Onlar 2 kat kazanç. Şunları aldığınızda 10, mesela onu aldığımda bir veriyor ya. 42'den 43 oluyor ya. 42'den 44 oluyor. 2 kat güç. Mesela güç diye bir şey var. Tıkladığınızda bir yerine 2 2 geliyor. 3 kat güç de öyle. 10 kat güç. 1K win. 1K. Bak 1K wins güzelmiş. 10K win. Ama Robux yok. Neden? Buraya bir montaj. Robux fiyatları uçtu gitti. Bir sonraki şey ne kadar istiyor lan? 100 gal. Kolay gelsin. Şu anda deli gibi tıklıyorum, bilmiyorsunuz. 352 yapmışım ben öncekinde. Nasıl oluyor lan bu? Şimdi nasıl oluyor 372? Oy. 11'de de video atmak. Ve eski videolarımda ben böyle değildim ya. Konuşuyordum sürekli de. Keşke yanımda. Bu arada arkadaşlar size çok kötü bir haberim var. Çınar taşındı. Onunla video hala çekeceğiz. Çekebiliriz yani, arayayım onu, video çekelim diyeyim. Çekelim de büyük ihtimalle. Ya yayından sonra iki, yani yayından sonra aynen. Lan oğlum yayından sonra okullar mı açılıyordu? Arkadaşlar okullar açılınca video az gelecek. Çok ama çok ama çok az gelecek. Neden diye soracaksınız. Okullar açılıyor, ne yapalım? Babam. Oğlum! Bırak telefonu. Ders çalış, okullar açıldı. Ver lan şunu falan filan ne. Böyle ben neye kadar geldim ya? He çok değil, 13. Ne? 13.
Şu anda hala tıklıyorum arkadaşlar, bakın. Geldiğinde tıklamayacağım. Hala tıklıyorum. Arkadaşlar, şu oyun konsolu adam size tanıdık geldi mi? Önceki videoda Ronaldo oyun konsolu. Evet, ismini değiştirmiş. Yalan atma, yalan atma. Bakın duvara çarpıyorum, çekiyorum. Zıt, hop, hop. Aşağı mı gidiyorum ben? Arkadaşlar sadece mor yine bakın. Odaklanın. Yeşil oldu. Bana bakmayın. He, ben video mu çekiyorum? Aa, unutmuşum ya. Müziğe dalmış. 68 galibiyet. Amacımız 100 galibiyet. 100 galibiyet için de havuç iç lekay falan filan yaparız. Hadi. Sen hep diyeceğim ben de. Ne diyorsun lan? Bugün 100 yapacağım ya. Bak taktım bak. Ya bu seyri hiç sevmiyorum. Sinirlendim bak. Sinirlenince ben hızlı tıklıyorum. Ay kalbim duyuyordu. Parmağım flash oldu be. Ejderha Nefesi ismi kalsa mıydı ya? Olsun, gerçek ismi, kendi ismimi koy. Bu arada arkadaşlar PL Play'ini de abone olun.
Ya şu müzik çok güzel. Oyun çok zevkli. Aa, bu oyunun ikinci bölümü falan filan da gelecek. Falan filan peş falan. Ne diyorum lan ben? Arkadaşlar, ne dediğimi duymadıysanız bu oyunun ikinci bölümü de gelecek falan filan. Falan filan falan filan. Ne diyorum lan ben? Aynı 10 değil. Temiz paya yapımı. Hayır hayır, reklam gelme gelme. Gelme. Gelmedi. Temiz paya yapımı. Malzemeliymiş. Bozuk paya 25 kuruş falan olabilir. Bir de bir tane poşet. Poşeti payanın üstüne böyle sertçe geçiyoruz. Poşeti tutuyoruz. Alt kısmını döndürüyoruz, döndürüyoruz. Aynı payada poşet yok gibi gözüküyor. Sonra dövme yapabilirsiniz üstüne. Kalemle boyarsınız, bastırırsınız. Dövme yapabilirsiniz yani. Ben denemedim ama. Neyse. Reklamlar bitti, konuşabilirsin. Durdurmana yok. Gerek yok mu? He, gerek yok. Tamam. Karakter, neye bakıyorsun? Abi bir dakika ya. Zaferlere bakıyorum. Zaferlerim çok olursa zafer gazoz alabileyim. Oğlum reklam verme lan. Tamam o zaman zafer gazoz almayayım. Çakması olan gazoz Ben sana video bitince ne yapacağımı göstereyim. Geliyor. Oğlum ne bakası? Bekle bir ya. Ay dayın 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 dayın. Gerçek yüzüm. <laughs> Abi saygılar. Ben hemen şunu 100 galibiyet yapıp oyundan çıkabilir miyim?
Tıkla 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 tıkla. Ben o değilim ki. 100 galibiyet. 100 galibiyet oldu, in aşağı. İnemiyorduk değil mi lan? Eset çektim gitti. Mecburiyen inmeliyim. Şunu ayıp çünkü video çok uzadı da. Al al, istiyorum. İstiyorum istiyorum. Evet. Ha, gelmiş. 1300 güç. Ev. Bekle lan, durdurmayı unuttuk videoyu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.